İnsan iradesi ve kader konusunu 2 dakika içinde öğrenelim. Bir kere irade ne demek? İrade seçim yeteneği demek. Peki bizim seçim yeteneğimiz var mı? Evet var. İster Fenerbahçeli oluruz, ister Galatasaraylı oluruz. Peki aynı zamanda aklımız var mı? Evet var. Peki özgürlüğümüz var mı? Evet var. Düşünme yeteneğimiz var mı? Evet var. İşte bu yüzden de yaptıklarımızdan, yani seçimlerimizden sorumluyuz diyor Allah bize. Ve herkes bunu söylüyor bu arada. Sadece Allah demiyor. Bütün kanunlar söylüyor, ülkeler söylüyor. Hatta LGS bile söylüyor. Mesela biz LGS için çalışabiliriz, çalışmayabiliriz. Ama çalışmamanın sorumluluğunu alırız veya çalışmanın mükafatını da alırız bu yüzden. İşte bunu kendi aklımız, irademiz, düşünme yeteneğimiz ve özgürlüğümüzle karar veririz. Tabii ki aklı olmayan, işte belli bir düşünme yeteneğine sahip olmayan, mesela 2 yaşındaki bir çocuk bundan sorumlu olamaz. Veya dünyada işte 60-70 yıl önce kölelik vardı. Köleler bundan sorumlu olamaz. Veya aklını yitirmiş insanlar, Alzheimer olmuş yaşlı insanlar bundan sorumlu olamaz diyebiliriz. Peki burada en önemli bilmemiz gereken kavram şu. İnsan her istediğini yapamaz. İşte burada mesela bizim cinsiyetimiz, ırkımız, ten rengimiz, anne babamız, doğum tarihimiz, doğum yerimiz, bunlar Allah'ın iradesiyle karar verilmiş şeyler. İşte biz buna, Allah'ın sonsuz ve sınırsız iradesine külli irade diyoruz. İradeyi ikiye ayırıyoruz. Külli irade ve cüz'i irade. Cüz'i irade ise bizim insanın sınırlı iradesi. Yani dini tercihimiz, ister Müslüman oluruz, ister Musevi oluruz, ister Budist oluruz, ister ateist oluruz. Meslek seçimimiz, işte ister mühendis oluruz, ister doktor oluruz. Bunu kendi çalışmalarımızla gerçekleştiririz. Ahlaki tutumumuz, işte doğru veya yanlış yapmayı seçmemiz, bunların her birisi kendi seçimimiz sayesindedir diyebiliriz. Peki bununla ilgili örnekler, mesela külli irade, Allah dilediğini mutlaka yapandır. Burç suresi 16. ayette işte burada Allah'ın sonsuz iradesinden bahsediyor. Cüz iradeye örnek olarak dileyen iman etsin, dileyen inkar etsin. Yani ister iyiyi ister kötüyü seçin diyor Allah Kehf suresi 29. ayette. İnsanın seçimlerinden bahsediyor. Sorumluluksa yapmakta olduğunuz şeylerden mutlaka sorguya çekeceksiniz Nahl suresinde. Burada da aslında yaptıklarımızdan sorumlu olduğumuzu bize söylüyor. Ahiret günü sorguya çekeceğimizi söylüyor. Ve özgürlükle ilgili ayette de şüphesiz biz ona doğru yolu gösterdik. İster şükredici olsun ister nankör diye Allah'ın aslında insana özgürlük verdiğini, seçme yeteneğini verdiğini bize bahsediyor diyebiliriz. Peki yanlış kader anlayışımızda alın yazım. İşte kısmetim buysa yapacak bir şey yok. Kara talihim, kör bahtım, işte kader mahkumuyum gibi laflar İslamiyet'te yeri yoktur. Kader utansın, saçma sapan bir laftır. Neden? Çünkü sen Allah'a yükleyemezsin kendi yaptığın yanlışları. Ben derslere çalışmadım ve sınavlarda patladım. O kara talihim, yapacak bir şey yok. Allah isteseydi olurdu. Ya böyle saçma bir şey olur mu? Sen elinden geleni yapacaksın. Gerisini Allah'a bırakacaksın. Yanlış kader anlayışına da dikkat edelim. Ödüllü sorumuzu yapalım, yorumlara yollayalım bakalım.